Merhaba arkadaşlar. Bugün bedava eşya veren bir oyun göstereceğim size. Tam 4 tane eşya gönderiyor. Birinde karakter, diğerinde kılınç, iki tane de sırtına taktığınız şekil var ve çok güzel duruyorlar. Bunu nasıl yapacaksınız bunu göstereyim size. Önce bu oyunu açıyorsunuz. Açıklamaya attım. Açıklamadan çalıştırıyorsunuz. Oyunu açalım. Oyunu açtıktan sonra Beter hileyi kullanıyorsunuz. Beter hile de yine açıklamada var. Şifresi, RAR şifresi Beter. Script'te, hile script'i de bunun içerisinde. Buna ne oldu lan? Kapat. Kapat. Evet arkadaşlar, şimdi önce oyunumuzu çalıştıralım. Oyunumuzu buradan açıyoruz. Eşya verecek oyunumuzu açıyoruz. Bunun linkini açıklamaya koydum. Evet, gördüğünüz gibi oyun çalışıyor. Oyunda ne yapıyoruz? Çançinler yapmış oyunu. Evet dostum, Çançinlerin yaptığı bir oyun. Gördüğünüz gibi kılıncı sırtıma aldım bile. Burada ne yapıyoruz? Robot topluyoruz. Robot kaç tane topluyoruz? Şuradaki yıldıza bastığımızda çok sayıda robot toplamanız gerekiyor. Şu an sayıları göremiyorum çünkü ben hepsini aldım. Ama çok sayıda toplamamız gerekiyor. Çok sıkıcı bir iş. Bunun için ne yapıyoruz? Benim hileyi çalıştırıyoruz. Evet, buradan Lobo Auto. Buna tıklıyoruz ve çalıştır diyoruz. Ama inject etmemiştik. Tabii ki önce inject edelim. Evet, inject edildi. Çalıştır dedik. Evet, çalıştı ve çatır çatır robot topluyor dostum. Bakın. Robot toplamayı bırak, her şeyi alıyor dostum. Saniyede bitiriyor. Bakın kaç robot toplamış. 131 tane robot toplamış dostum. Ve her şeyi bir anda alıveriyor ve bütün eşyalar envanterinize geliyor dostum. Şimdi bunu göstereceğim. Oyunumuz burada kalsın. Buradan envantere girelim. Evet, gördüğünüz gibi bu karakter geliyor. Saçımızı değiştirelim bakalım nasıl olacak. Üf! Dostum, bu nasıl bir tip? Evet, gördüğünüz gibi eşyalar burada. Ben kılıncı seçtim, sırtıma kılınç taktım, daha iyi oluyor. Evet, kılınç yukarıda gördüğünüz gibi kılıncı da taktım sırtıma ve tam bir ninja oldum dostum. Oh yeah. Evet arkadaşlar, eşyalar bedava. Bunları kullanın ve 1-2 saniye içerisinde bütün eşyaları alabiliyorsunuz hileyi kullanarak. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.